Merhaba sevgili öğrenci, ben Okan Hoca. A Y T MİX serimizin yedinci kısmına hoş geldin. Çiçek gibi yedi tane soru çözeceğiz. Dilersen hemen başlayalım. Birinci sorumuz diziler ve faktöriyelle alakalı, biraz nasıl olduğunu az sonra göstereceğim sana. Şimdi demiş ki n sayma sayısı ve A bir eşittir yirmi beş olmak üzere A n artı bir eşittir n kare çarpı A n şartını sağlayan A n dizisi için A otuz beş eksi birin sondan kaç basamağı dokuzdur diye soruyor. Bu tarz sorularda çarpım durumundaki ifadeleri görüyorsan bu tarafta A n artı bir, bu tarafta A n var. Yani genel terimleri görüyorsan mutlaka onları bir tarafa al. Yani burada her tarafı A n'e bölersek gördüğün gibi buradaki A n'ler birbirini götürür. Ne gelir? A n artı bir bölü A n, o da eşittir n kare olmuş olur. Şimdi ben A birin yirmi beş olduğunu biliyorum. A otuz beş eksi birin kaç olduğunu soruyor bana. Şimdi ben burada n'e birden başlayıp değer vereyim. Mesela n eşittir bir için ne gelir? A iki bölü A bir gelir. O da neye eşittir? bire eşittir. N yerine bir yazarsam. N eşittir iki için buradan A üç bölü A iki gelir. O da ikinin karesi. Buraya da birin karesi yazalım. İşte bu şekilde devam etsin. Bana A otuz beşi sorduğu için yukarıyı otuz beş yapmak için n yerine otuz dört veririm. Buradan A otuz beş bölü A otuz dört gelir. O da otuz dördün karesine eşittir. Peki bak burada pay kısmında A iki var. Şöyle düzgün yazalım. Burada payda da A iki var. Gördüğün gibi bunlar ne zaman birbirini götürürler? Çarpılırsa. Dolayısıyla buradaki ifadelerin hepsini çarpalım. Yani A iki bölü A bir çarpı A üç bölü A iki çarpı böyle devam edecek. Nereye kadar? A otuz beş bölü A otuz dörde kadar. Bunu yazdım. O da eşittir. Peki bu taraftan ne gelecek? birin karesi çarpı ikinin karesi çarpı bu şekilde devam edecek. otuz dördün karesine kadar gidecek. Dikkat edersen burada çapraz bir şekilde aslında buradaki bütün değerler birbirini götürecek. Yukarıda A otuz beş kalacak. Aşağıda da A bir gelecek. Bak birden otuz dörde kadar kareli ifadelerin çarpımları. birden otuz dörde kadar olan sayıların çarpımı ne? otuz dört faktöriyel. Tabi bunun nesi olacak? Mutlaka karesi olacak çünkü hepsinin karesi var. A birin de ben yirmi beş olduğunu biliyorum. Burada vermiş bana. O halde yirmi beşi de karşıya atarsam A otuz beş o da eşittir yirmi beş çarpı otuz dört faktöriyelin karesi gelmiş oldu. Asıl işimiz artık burada başlıyor, işimiz bitmedi. Şimdi sevgili öğrenci, n faktöriyel şekilde bir sayının sondan kaç basamağı sıfırdır dediğimizde n'i alıp beşe bölüyorduk. Kaç tane beş olduğunu bakıyorduk. Sondan kaç basamağı dokuzdur dediğimizde yine aynı şekilde n faktöriyel eksi bir sayısının sondan kaç basamağı dokuzdur dediğinde n'in içinde kaç tane beş var ona bakıyorduk. Yalnız burada ne var? Bir sayının karesi var. Bak dilersen şuradaki ifadeyi alayım, şuraya yazayım. Burada ne gelir? A otuz beş o da eşittir yirmi beş çarpı otuz dört faktöriyelin karesi. Yani yirmi beş çarpı otuz dört faktöriyel çarpı otuz dört faktöriyel. Doğru mu? Peki bunun içinde şu otuz dört faktöriyelli sayının kaç basamağı, sondan kaç basamağı sıfırdır ona bakacağız. otuz dördü alırım, beşe bölerim. Dolayısıyla altı kere var. Yine bölüyordum. Faktöriyelden hatırla. Bir kere var. Dolayısıyla bunları ne yapıyordum en son? Topluyordum. Toplam yedi basamağı sıfır. Yani burada yedi basamak sıfır var. Burada da yedi basamak sıfır var. Yalnız bu yirmi beş benim için önemli. Şimdi bir faktöriyelli sayının içinde kaç tane beş varsa çarpan olarak o kadar sıfır vardı. İşte otuz dört faktöriyeline gelene kadar beşte bir tane var. İşte onda bir tane var. on beşte bir tane beş çarpanı var. yirmi beşte iki tane beş çarpanı var. Bir tane de otuzda var. Yani toplam altı yedi tane. yirmi beşte iki tane olduğu için. Burada da yedi tane beş çarpanı var. Bunları çarptığımda on dört tane beş çarpanı oldu. Burada da iki tane beş çarpanı var. Dolayısıyla buradaki ifadelerden hepsinde toplamda yedi, yedi, on dört, iki daha on altı tane beş çarpanı var. Ve ne kadar beş çarpanı varsa o kadar sıfır var demektir. Demek ki bunun sondan on altı basamağı sıfırdır. Ama hocam bana sondan kaç basamağı dokuzdur demiş. Evet. A otuz beşin on altı basamağı sıfırdır. A otuz beş eksi birin ise on altı basamağı dokuzdur. Neden? Çünkü dikkat et, mesela yüz sayısının, şuraya yazayım, bir eksiği nedir? doksan dokuzdur. Kaç basamağı sıfırsa o kadar basamağı dokuzdur. Veya bin sayısından bir çıkartırsam dokuz yüz doksan dokuz gelir. Ve burada kaç tane sıfır varsa o kadar dokuz vardır. Dolayısıyla yirmi beş çarpı otuz dört faktöriyelin karesinin on altı basamağı sıfırsa, dediğim gibi kaç tane beş varsa o kadar basamak sıfır oluyordu. Ne kadar sıfır varsa o kadar, tabi bu sondan, o kadar da basamağı dokuzdur. Onu diyeceğim. Bunu lütfen unutma. Geçiyorum.
Bir Px polinomu ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Dördüncü dereceden bir polinomdur. Her x gerçel sayısı için Px eşittir P eksi x eşitliği vardır. Köklerinden ikisi eksi üç ve birdir. Sabit terimi on sekizdir. Buna göre Px polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi burada benim dikkatimi çeken şey birinci şey dördüncü dereceden oluşu, ikincisi Px eşittir P eksi x. Her x gerçel sayısı için. Ne zaman sağlanıyordu bu durum? Bak şunu söylemiştik biz fonksiyonlar için fx eşittir f eksi x oluyor ise f fonksiyonu nasıl bir fonksiyondu? Çift fonksiyondu. Ve çift fonksiyonlarda ne olmazdı? Tek kuvvet bulunmazdı. Tamam. Yani bana Px polinomunun ne olduğunu söylemiş dördüncü dereceden. Normalde dördüncü dereceden polinom ax üzeri dört artı bx küp artı cx kare artı dx artı e şeklinde bir şey olmak zorundaydı. Fakat bu polinom px eşittir p eksi x eşitliğini sağladığı için bunun çift bir fonksiyon olması lazım. Polinomlar da birer fonksiyondur. Ve tek kuvvetlerin olmaması lazım. Yani x küplü, x'li herhangi bir terim olmamalı. O halde px polinomu ax üzeri dört artı cx kare artı e. E dediğimiz sabit terim değil mi? Yani sabit terimimiz de on sekizmiş. O zaman artı on sekiz şeklinde bir polinomdur. Bunu lütfen unutma. Peki neyi söylemiş? Köklerinden ikisi eksi üç ve birdir. Yani eksi üç yazarsam x yerine p eksi üç o da eşittir. İşte seksen bir a artı üçün, eksi üçün karesi dokuz, dokuz c artı on sekiz bunun sıfır yapması lazım. Bunu söylemiş. Ve p bir o da eşittir. Bir de bir kökü olduğu için a artı c artı on sekiz de yine sıfır yapmak zorunda. Peki bunlar birbirine eşit değil mi? Tabii ki de eşit. İkisi de sıfıra eşit. Dolayısıyla seksen bir a artı dokuz c artı on sekiz o da eşittir. A artı c artı on sekizdir. Hemen buradan on sekizler gider. A'yı karşıya atarsam seksen a o da eşittir. dokuz c'yi karşıya atarsam eksi sekiz c gelir. Her tarafı eksi sekize bölersem eksi on a o da eşittir c olmuş olur. Bunu da bulduk. Peki ben buradan c'yi bulabilir miyim veya a'yı bulabilirim. Herhangi bir denklemde c yerine eksi on a yazarım. Mesela burada eksi on a yazarsam eksi on a artı a eksi dokuz a yaptı. on sekizi de karşıya atarsam eksi on sekiz oldu. A eşittir iki gelmiş oldu. A'yı bulduk. A yerine de burada iki yazarsam C'de ne gelmiş olur? Eksi yirmi gelmiş olur. Dolayısıyla ben artık buradaki Px polinomumu yazabilirim. Yani şunu şuradan devam ettireyim. Px eşittir Ne olur? A yerine iki yazacağım. C yerine eksi yirmi yazacağım. iki x üzeri dört eksi yirmi x kare artı on sekiz şeklinde bir polinoma dönüşmüş olur. Bana px polinomunun x eksi üç ile bölümden kalanını soruyor. Ne yapıyorduk? Neye bölüyorsak onu sıfıra eşitliyorduk. X eşittir üç geliyor. X gördüğüm yere de üç yazıyordum. Demek ki benim için önemli olan P üçü bulmak. X yerine hemen üç yazıyorum. üç üzeri dört seksen bir. iki ile çarptım. yüz altmış iki. dokuz eksi yüz seksen artı on sekiz geldi. on sekiz, yüz altmış iki, yüz seksen çıkarttık. A sıfır geldi. Demek ki üç de bu denklemin bir kökü geliyormuş arkadaşlar. Ya bu kadar işlemi biz sıfır bulmak için mi yaptık, uğraştık dediğinizi duyar gibiyim. Evet, bunun için yaptık. Mecburen sıfırda bir cevap sonuçta. Devam ediyorum. Uygun koşullarda tanımlı f fonksiyonu fx eşittir iki artı ln e üzeri x artı üç bölü e üzeri x olduğuna göre f'in tersi fonksiyonunu bulunuz. Bu klasik artık bir soru. Ne yapıyorduk? İşte y eşittir fx fonksiyonunu verildiğinde ben ne yapıyordum? X'i yalnız bırakıyordum fonksiyonun tersini bulmak için. Ardından x yerine y, y yerine x yazıyordum. Şuradaki bulacağım x yerine yazdığım, x'i yalnız bıraktıktan sonra x yerine yazdığım y, f'in tersi x fonksiyonunu veriyordu bana. Hemen burada fx gördüğüm yere y yazayım. Y eşittir iki artı ln e üzeri x artı üç bölü e üzeri x oldu. Burada işlemlerimizi adım adım yapmak zorundayız. Yani ilk önce ne yapabiliriz? ikiyi karşıya atarız. Y eksi iki olur. O da ln e üzeri x artı üç bölü e üzeri x. Peki ln'den kurtarmak için ne yapar, ne yaparız? Burada biliyorsun ki bu e tabanında logaritmalı bir ifade. E gelip ne yapar? Burayı taşır, ln gider. Yani e üzeri y eksi iki o da eşittir e üzeri x artı üç bölü e üzeri x. Sakın burada e üzeri x'i çarpı olarak atayım sonra bunu karşıya atayım falan deme. Yapacağın iş basit. Bak e üzeri y eksi iki. Ben burayı e üzeri x bölü e üzeri x'ten bir olduğunu biliyorum. Artı üç bölü e üzeri x şeklinde yazabilirim. biri de karşıya atarım. Ne gelir? E üzeri y eksi iki eksi bir. O da eşittir üç bölü e üzeri x gelir. Gördüğün gibi. Şimdi ne yapacağız? Ters çeviririz. Benim amacım x'i yalnız bırakmak. Ters çevirdiğimde bir bölü e üzeri y eksi iki eksi bir. O da eşittir e üzeri x bölü üç oldu. Buradan da üçü karşıya çarpı olarak atarsak üç bölü E üzeri y eksi iki eksi bir. O da eşittir e üzeri x oldu mu? Artık sadece buradaki x'i e'den kurtarmamız yetecek. O da ne olacak? Hani buraya taban olarak geçmesi gerekiyordu. Hemen buradan şöyle devam edelim. X eşittir. E buraya taban olarak geçerse ne olur? Aslında ln olur. Hatırla. üç bölü e üzeri y eksi bir eksi bir şeklinde bir fonksiyon geldi. Sonra ne yapıyorduk? X yerine y, y gördüğümüz yere x yazıyorduk. Bu bulduğumuz y de zaten bizim fonksiyonumuzun tersini veriyor. Yani ln üç bölü e üzeri x eksi bir eksi bir şeklinde bir ifade gelmiş oldu. Biraz uzun bir soru ama sanıyorum buna değdi. Güzel bir soru aslında. Burada ba- bazen belki bize f'in tersinde üçü, beşi, sekizi falan sorabilir. Bu da çok güzel bir trigonometri sorusu. Bana demiş ki D C ile A E on altıymış. Hemen bunu şöyle işaretleyeyim ben. D C on altı ve A E de on altı, onu da çizeyim. Şöyle. Peki A B çarpı D B otuz altıymış. Bak A B'nin tamamına ben A diyeyim. D B'ye de işte ne diyeyim? B diyeyim. Dolayısıyla A çarpı B'nin otuz altı olduğunu biliyorum. Peki B E çarpı B C altmışmış. Onu da şöyle yapalım. Buraya M diyelim. B E'ye de P diyelim. Doğru mu? Evet. P çarpı M de altmış. Onu da yazdık. P çarpı M o da eşittir altmış. Bana buradaki A F C açısının şuraya X dersem tanjantını soruyor. Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi ben buradaki açıya bir isim vereyim. Ne diyeyim? İşte buradaki açı Y açısı olsun. Buradaki açı da Z açısı olsun. Dikkat edersen Y açısını buraya tamamlarsam burası yüz seksen eksi Y olur. Ve buradaki Z ile yüz seksen eksi Y'nin toplamı X'i verir. Yani X yüz seksen eksi Y artı Z. Dilersen onu buraya yazayım. X eşittir yüz seksen eksi Y artı Z olmuş oldu. Bana tanjant X'i soruyor. Şimdi ben burada tanjant X'i alırsam tanjant X eşittir tanjant şöyle yazayım. yüz seksen eksi eksi parantezini alayım bunları. Eksi parantezini aldığımda Y eksi Z gelir. Doğru değil mi? Hemen onu da yazdım. Y eksi Z. Ve Ne olur? Şimdi yüz seksenden bir açıyı çıkardığımız zaman yüz seksenden çıkarttığımızda hangi bölgeye düşer? İkinci bölgeye. İkinci bölgede tanjant, tanjantın işareti nedir? Negatiftir. Negatif olduğu için ve yüz seksende de isim değiştiriyor muydu? Hayır. O zaman eksi tanjant y eksi z olmuş oldu tanjant x ifadesi. Yalnız burada tanjant y'nin ben a bölü p olduğunu, tanjant z'nin de b bölü m olduğunu biliyorum ama hiçbir şekilde A B çarpı P M vesaire gibi bir şeyler gelmiyor. Ben burada ilk önce x'in kosinüsünü bulayım. Kosinüs x o da eşittir. Kosinüs yüz seksen eksi parantezinde y eksi z. Buradan ne gelir? Kosinüs, bak hangi bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede kosinüs ne? Eksi. Eksiyi başa yazdım. yüz seksende isim değiştirmeyecekti. Y eksi z geldi. Kosinüs neydi? Kosinüs bencildi ve aynı zamanda yaramaz bir çocuktu. Yani aradaki işareti değiştiriyordu. Eksiyi yazdım. Böyle bir köşeli parantez açtım. Açılımı neydi? Bencil olduğundan önce hepsini kendine alıyordu. Aradaki işaret eksi ise artı yapıyordu. Şurası kosinüs z. Sonra ne yapıyordu? Annesi gelip kosinüsü dövüyordu. Sinüse veriyordu hepsini. Sinüs y çarpı sinüs z şeklinde gelmiş oldu bu ifade. Peki buradan devam edelim. Eksi, şöyle bir parantezimizi açalım. Bak gel dilersen kosinüsleri ve sinüsleri bulalım. Önce kosinüs y'ye bakalım. Kosinüs y neye eşittir? Şimdi A B E üçgeninde kosinüs y komşusu P, hipotenüs uzunluğu kaçtı? Burada vermişti on altı. Yani P bölü on altı şeklinde yazabilirim. Peki kosinüs z neye eşittir? Z'nin komşusu M, hipotenüs on altı. Dolayısıyla M bölü on altı geldi. Hatta direkt buraya yazsa mıydık bunları? Yazalım bunları direkt buraya. P bölü on altı çarpı M bölü on altı artı sinüs y. Y'nin sinüsü karşı bölü hipotenüs, yani A bölü on altı çarpı sinüs z nedir? Sinüs z karşı bölü hipotenüs, o da B bölü on altı olacak. Buradan ne gelir? Bak dikkat et, P çarpı M geldi. P çarpı M neye eşit? altmışa. Onu yazdım. Ve A çarpı B geldi. O da neye eşit? otuz altıya. altmışı burada ne yapalım? dörde bölelim. on beş, dörde bölelim dört. Dolayısıyla burası on beş bölü altmış dört geldi. Eksi parantezinde on beş bölü altmış dört. Burada da ne yapalım? dörde bölelim. dokuz, dörde bölelim. Ne gelir? dört. Burası da artı dokuz bölü altmış dört gelir. Buradan da eksi yirmi dört bölü altmış dört gelmiş oldu. sekize böldüm. sekize böldüm. Eksi üç bölü sekiz gelmiş oldu. Kosinüs y eksi z ifadesi. Ben burada bir tane dik üçgen çizersem Dikkat et. Şimdi bana kosinüs y eksi z'yi buldum ama tanjant y eksi z lazım. Dolayısıyla buraya dik yapıştırdım. Buraya da y eksi z yazdım. Kosinüs y eksi z işaretini almıyorum. Komşu hipotenüs. altmış dört dokuz çıktı Pisagor'dan. Ne gelir? elli beş gelir. O zaman burası kök elli beşe eşit. Tanjant x tanjant y eksi z'nin eksilisiydi. O zaman tanjant x o da eşittir. Tanjant y eksi z kök elli beş bölü üç ama eksi olacak. Bunu da yapıştırdık. Gayet zor ve yorucu bir soru olduğunu düşünüyorum. Tanjant toplam fark formüllerinden çıkmaz mı hocam? Çıkmıyor. Daha önce denedim. Ee, bilinmeyen harfler geliyor, ifadeler geliyor. İstersen sen bir dene. Çıkarsa da yorum olarak yazarsan en azından ben de senden faydalanmış olurum. Değil mi? Hemen devam ediyorum. Klasik bir parabol doğru ve alan sorusu. Burada benim için önemli olan burada oluşan üçgenlerin sınırları. Dikkat et. Buradaki üçgenin sınırı yani bir kenar uzunluğu iki birim. Buradaki üçgenin bir kenar uzunluğu iki birim. Bana neyi soruyor? Taralı alanı soruyor. Dolayısıyla ben buradaki üçgenin alanını rahatlıkla bulabilirim. iki çarpı iki bölü ikiden iki birim kare gelmiş olur şu alt taraf. Ama buradaki üçgen lazım bana. Şimdi bunun tabanını biliyorum iki. Bana buradaki ne lazım? Yükseklik lazım. Bu bir geniş açılı üçgen olduğu için yükseklik lazım bana. Peki bu yükseklik nedir? Burada doğru ile parabolün kesiştiği noktanın aslında ordinatıdır. Şuradaki işte buraya M noktası diyeyim. Buradaki M noktasıdır. Peki bunu nasıl bulurum ben? İlk önce benim parabolün denklemini yazmam lazım. Hatırla, şuraya yazayım. Bir parabol verildi. Kökleri x bir ve x iki ise ben bunun denklemini nasıl yazıyordum? Y eşittir a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki şeklinde yazıyordum. Hemen burayı da yazayım. Bu verilen parabolün kökleri ne? Eksi bire iki. Dolayısıyla y eşittir a çarpı x eksi eksi birden artı bir gelecek çarpı x eksi iki gelecek. Peki a'yı nasıl bulacağım? Onu da şuradan bulacağım. Bak sıfır verdiğimde sonuç ne geliyor? iki geliyor. Dolayısıyla x yerine sıfır verirsem a çarpı bir çarpı eksi iki sonuç eksi iki gelmeli. Buradan a eşittir bir gelmiş oldu. biri buraya yazarsam ve bunları çarparsam bak x kare şöyle çarptım. Eksi iki x artı x eksi x ve bir çarpı eksi iki eksi iki gelmiş oldu. İşte bu da bizim parabolümüzün denklemi olmuş oldu. Peki kesişim noktalarını nasıl buluyordum?
Doğrunun denklemiyle parabol denklemini birbirine eşitliyordum. Yani x kare eksi x eksi iki ile dört x bölü üçü eşitliyorum. Hemen altına bir yazıp içler dışlar yaparsam üç x kare eksi üç x eksi altı o da eşittir dört x oldu. Karşıya atarsam üç x kare eksi yedi x eksi altı eşittir sıfır şeklinde bir denklem gelecek. Şunu yazamadım. Eksi altı eşittir sıfır şeklinde bir denklem gelecek. Bu üç x'e x ayrılır. Bu ifadede ikiye üç ayrılır. Eksi üç ama artı iki olmalı. Eksi dokuz x artı iki x eksi yedi x'i versin diye. üç x artı iki sıfır ise x eşittir eksi iki bölü üç. X eksi üç sıfır ise x eşittir üç olmak zorunda. Ben buradaki noktanın pozitif olduğunu bildiğim için ne yaparım? Eksi iki bölü üçü almam, üçü alırım. Peki işimiz bitti mi? Hayır. Benim için önemli olan şuradaki yükseklik değil miydi? üçü alıp bu denklemde yerine yazarsam buradan y eşittir dört gelmiş olur. Demek ki burasındaki M noktası dört oldu. Bunun da yüksekliği dört gelmiş oldu. Hemen buradaki alanı bulalım. Taban kaç? iki. Yükseklik artık bulmuştum dört bölü iki. İkiler gitti. Buradan da dört birim karelik bir alan geldi. Buradaki de iki birim kareydi. iki artı dörtten bütün alanımız altı birim kare gelmiş oldu. Evet sevgili öğrenci, biraz uzun bir video oldu diğer mix serilerine göre ama gerçekten zor ve bir o kadar da güzel beş tane soru çözdüğümüzü düşünüyorum. Dediğim gibi sınava kadar bu videoların devamı gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kal, hoşça kal.